AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar sağlık yatırımlarından teknoloji hamlelerine, okullaşma oranından kız çocuklarının eğitimine, kamuda, özel sektörde ve siyasette, kısaca hayatın yeşerip yükseldiği her alanda kadınlarımızın mührü oldu. Bu mührün arkasında Türkiye'yi kendi medeniyet hayalleriyle yeniden ayağa kaldırmak için başlatılan Millet Hareketi'nin ülkemizdeki tüm kadınların yolunu aydınlatan o büyük günün ışığı vardı.
Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Onlar ben de varım diye ileri atılan gönlü geniş, davasına sadık, sevgisi içten, ülkemizin yarınlarının teminatı ak kadınlar oldular. AK Parti Kadın Kolları bugün beş buçuk milyona ulaşan üye sayısıyla yalnızca ülkemizin en büyük kadın hareketi değil, dünyanın da en büyük kadın hareketlerinden birine dönüştü. Liderinin yanında, kutlu davasının hizmet sancağını gururla taşıyan AK Parti Kadın Kolları, geçmişten geleceğe uzanan medeniyetimizin de damgasını taşıyor. Beş genel, dört yerel seçim ve üç referandumda şehir şehir, meydan meydan, sokak sokak dolaşarak yağmur çamur dinlemeden aşkla, emekle, cesaretle inandıkları yolda yürüyen onlardı.
Nasıl biz kadınlarımızın hak ettiği konuma gelmesi için mücadele ettiysek, onlar da bu davayı zirveye taşımak için mücadele ettiler.
Yeri geldi, elleri semada, vatan için kutlu bir seda oldular. Yeri geldi, ihanetin bağrında kurşunlara hedef, albayrak oldular. İçlerindeki sarsılmaz aşk ve azimle yılmadan, yıkılmadan dimdik ayakta durdular. yirmi yıldır ev ev, kapı kapı dolaşarak insanımızın kalbine dokunan, AK Parti'yi girdiği her seçimde muzaffer yapan ak kadınlardı. AK Partili kadınlar cesaret ve inançlarıyla siyasette de en çok temsil edilen kadın hareketi olarak özgürce girdiler milletin evine.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma,
Hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma,
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Türkiye'nin kadınları, AK Parti kadın kolları, ülkemizin her köşesinde dik duruşlarıyla hayatın tam ortasındalar artık. Milletinin derdiyle dertlenen AK Parti'yi, güçlü ve yükselen Türkiye'yi, mazlum ve mağdurdan yana, adil ve özgür bir dünyayı, dünyanın tüm kadınlarıyla birlikte onlar kuruyorlar. Vatanı, ailesi ve milleti için fedakarca çalışan Hatice'lerin, Elif'lerin, Zeynep'lerin devamıdır onlar. Ellerinin değdiği her işte ortaya çıkan şefkatin, kutlu zaferlerin ve azmin sahibidir onlar. Onlar Türkiye'nin gücü, AK Parti'nin kalbi, inandığı yolda yürüyen ak kadınlar.